Dolusu sevgiyle selamlıyorum. Kardeşlerim, burası Ardeşen. Ardeşen'de çok fazla söyleyecek söz yok. Sizin birliğiniz, beraberliğiniz, dayanışmanız her zaman bizim gönlümüzde farklı bir yer tuttu. Ve bu birlikteliğinizi Allah daim etsin. Ve şu ana kadar gerek Çayeli'nde, gerek Pazar'da, şimdi ise Ardeşen'de bir başka coşkuyla sizlerle bir aradayız. Kardeşlerim, şu 10 yıllık iktidarımız içerisinde gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi neler değişti, neler. Neredeydik, bugün neredeyiz? Bilesiniz ki eğitimde yarın çok daha iyi yerde olacağız. Sağlıkta yarın çok daha iyi yerde olacağız. Bilesiniz ki adalette, emniyette, enerjide, tarımda Allah'ın izniyle çok daha iyi yerde olacağız. Bakınız sevgili kardeşlerim, 10 yıl önce birdik, bugün üçe katladık. Dünyanın sevgili kardeşlerim 26. büyük ekonomisiydik, şimdi 17. büyük ekonomisiyiz. Büyümede her geçen gün daha iyiye gidiyoruz. Ve inşallah hedefimiz 2023 yılında dünyanın ilk 10 büyük ekonomisi arasına girmek. Birçok oyunlar oynanıyor. Ama bu oyunları boza boza geliyoruz. Bakınız şu anda işsizlikte %9'un altına düştük. Avrupa Birliği üyesi ülkeler %25'lerde. %20, 18 buralarda dolaşıyor. Ama biz hamdolsun 8,8'deyiz. Daha da iyi olacağız. İnşallah Rize'mizde, çay fabrikalarımızda yatırım ne diyorsun? Ay Tayyip deden sana kurban olsun. O sensin değil mi? Sensin. Bir gel buraya gel.
Bir şemsiye al, şemsiye, güneşte yanma orada. Bir şemsiye ver. Şemsiye ver orada, koku.
Bak bak bak. Gel gel gel. Anası sen gelme.
Amin, amin, amin. Hep beraber. Hep beraber inşallah. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sevgili kardeşlerim, inşallah eğitimde zaten Rize sıçrıyor. Şu anda Türkiye'deki vilayetlerimizin içerisinde iyi bir yere sahip. Bilesiniz ki birkaç yıl içerisinde Rize'de üniversiteye giriş oranları da artacak. Bilesiniz ki üniversitemizden mezun olanlar da Türkiye'nin en önemli kurumlarında yerlerini alacak. Çünkü kalite artıyor. Ancak Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Vakfı'nın bu hafta sonunda toplantılarını yaptık. Dün vakfın meclisini topladık. Sağ olsun 500 civarında vakıf meclisinin üyeleri bu toplantıya katıldılar. Hepsinin bir hedefi var, bir aşkı var. Diyorlar ki Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Türkiye'de inşallah sayılı üniversiteler arasında yerini almalıdır diyorlar. İnşallah alacak. Bundan hiç şüphem yok.
Ha buradaydı ben ona. Ha, evet, o
Adı Yaren. Biz Galu Bela'da Yaren'le böyle bir resim çektirmişiz. Ama bak o zaman Yaren neydi, şimdi ne oldu? Tarih 23 Ağustos 2007.
5 sene.
11 Şubat 2007. Demek ki şimdi 6 yaşında sayılır. Değil mi Yaren? Dersler nasıl kızım? Dersler nasıl? Ne kadar iyi?
Çok.
Derslerde çok iyi. Ama Yaren gördüğünüz gibi kınalı. Kınalı keklik maşallah. Bir daha ağlamayacaksın, tamam mı? Nasıl olsa ben ağlıyorum, sen ağlama. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. İnşallah her geçen gün daha iyiye gideceğiz. Ve sizin birliğiniz, sizin beraberliğiniz, sizin bütünlüğünüz bozulmadıkça aramıza nifak, fitne sokmak isteyenlere fırsat vermediğiniz sürece inşallah sandıkları patlata patlata yola devam edeceğiz.
Şimdi son seçimde biliyorsunuz %60 aldık. Tabii Ardeşen'e %60 yakışır mı? Yakışmaz. İnşallah biz şimdi diyoruz ki kaç? Bak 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 hanım kardeşlerim ne diyor görüyor musunuz? %100, %100 diyor. Oraya doğru tırmanmamız lazım. Ardeşen'e bu yakışır. Onun için durmak yok, yola devam diyeceğiz. Gençler öyle mi? Hanım kardeşlerim öyle mi? Ana kademe öyle mi? Hep beraber bunu başarmamız lazım. 7 ayımız var. 7 ay. Sağ olasın. Sağ olasın. Eyvallah. 7 ay. İşi sıkı tutacağız. Sandıklara sahip olacağız. Ve sandıklardan AK Parti'yi açık ara inşallah önde çıkartacağız. Şu anda Türkiye genelinde %51,5 civarındayız. Kamuoyu araştırmalarında. Ama bunu biz yeterli bulmuyoruz. Diyoruz ki bu oran çok daha yükseklere çıkması lazım. Niye? Türkiye'yi yeniden inşa ediyoruz. Eğitimde yeniden inşa ediyoruz. Okulları görüyorsunuz. Yapılan okulları görüyorsunuz. Hastaneleri görüyorsunuz. Daha yeni yaptığımız hastaneleri görüyorsunuz. Şimdi inşallah Rize merkezde onkoloji hastanesini de yapıyoruz. Çok modern bir hastane. Aslında bitti. Biraz tefrişiyle alakalı şu anda çalışmalar var. Açalım dediler, yok dedim. Tefrişini de bitireceksiniz. Her şeyini bitireceksiniz. Ondan sonra da açılışına geleceğiz. Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Bize eğilmek yakışmaz. Bizim rükû ve secdeden başka eğilmemiz söz konusu değildir. O kadar. Eğilenler belli. İşte Suriye'de onlar. Eğilenler belli Mısır'da. Bunlar hak karşısında değil, firavunlar karşısında eğildiler. Bunlar zalimler karşısında eğildiler. Bunlar mazlumları, mağdurları tanklarla, toplarla öldürenler karşısında eğildiler.
Ama unutmasınlar ki burada nasıl ki firavunlarla Musa'nın izinden gidenler varsa, dünya hep Kabil ve Habil'i yaşadı. Kabil ile Habil kardeşti değil mi? Ama Kabil Habil'in katili oldu. Bunu bileceğiz. Ya niye işte dün çok iyiydiniz de bugün böyle oldu? Bu kıyamete kadar böyle olacak. Ama mesele iyi ve kötüyü ayırt etmek. Bunu ayırt edeceğiz ve her zaman doğrularla, iyilerle, adillerle beraber olacağız. Zalimlerle değil. Zalimlerle değil. Firavunlarla değil. Mazlumların yanında yer alacağız. Tek kişi kalsak dahi. Ben Ardeşenli kardeşlerimden çok şey bekliyorum. Ve inşallah 7 ay sonra inanıyorum ki bu birliğinizi, bu beraberliğinizi sandıklardan gümbür gümbür çıkacak AK Parti sadasıyla duymak istiyorum. İnşallah Ardeşen'deki hizmetlerimiz daha da güçlenerek devam edecek. İşte şu sahil yoluna bakıyorum. Ah ah. Sağ olun. Sağ olun. Yurt dışında Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy vereceksiniz ve genel seçimlerde oy vereceksiniz. Her şey bitti. Ama yerel seçimlerde yurt dışında oy kullanılamıyor. Hiçbir ülke kullanmıyor. Onu da kullanacaksınız. Her şey bitti. Hazırlıklarımız, her şey. Kanunu da çıkardık, o iş bitti. İnşallah. İnşallah. Ve ben Ardeşen'in güzel insanlarını, sevgili kardeşlerimi selamlarken şu ahdimizi yapalım diyorum. Şarkımızı biliyorsunuz değil mi? Biliyoruz. Kardeşlerim.